Arkadaşlar herkese merhaba. Konumuz dolaylı tümleç. Dolaylı tümleç, yüklemde bildirilen anlamı yaklaşma, yer, yönelme, ayrılma, bulunma, yön, uzaklaşma bakımından belirten cümle öğesidir. Dolaylı tümleci bulmak için yükleme kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede ve nereden sorularını sorarak bulabiliriz. Şimdi örneklerimiz üzerinde inceleyelim. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz cümlesine baktığımızda çıkmaz sözcüğü cümlenin yüklemidir. Yüklemimize soralım, nereden çıkmaz dediğimizde ateş olmayan yerden cevabını alırız ve bu cümlemizin dolaylı tümleci olur. Bu uzun yoldan aşağıya doğru şehir merkezine ulaştık cümlesinde ulaştık yüklemdir. Yükleme nereden ulaştık dediğimizde bu uzun yoldan cevabını alırız. Ve bu dolaylı tümleç olur. Diğer sorumuz nereye ulaştık diye sorduğumuzda şehir merkezine cevabını alırız ve bu da dolaylı tümleç olur. Dikkat edilirse bir cümlede birden fazla dolaylı tümleç olabilir. Sana güller papatyalar kopardım yüreğimin bahçesinden cümlesinde kopardım fiili cümlenin yüklemidir. Yükleme sorulan kime sorusuna cevap sana sözcüğüdür ve dolaylı tümleçtir. Dikkat edilirse cümlede bir dolaylı tümleç daha vardır. Hemen yüklemimize soralım. Nereden kopardım diye sorduğumuzda yüreğimin bahçesinden cevabını alırız ve bu da dolaylı tümleç olur. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda cümlesinde duyar mısınız cümlenin yüklemidir. Yükleme sorulan nerede sorusuna cevap mısralarımdadır ve dikkat edilirse bu da dolaylı tümleçtir arkadaşlar. Şimdi dolaylı tümleçle ilgili bilmemiz gereken önemli bir husus var. Dolaylı tümleçin e, d, den hal eki aldığını görmüşsünüzdür. Ancak her e, d, den hal ekini alan sözcük dolaylı tümleç olacak diye bir kural yok. Bir sözcüğün dolaylı tümleç olabilmesi için dolaylı tümleç sorularına cevap vermesi gerekmekte. Sözcüğümüz bu sorulara cevap vermeyip sebep, zaman, amaç anlamı taşıyorsa ve neden, niçin, ne zaman gibi sorulara cevap veriyorsa o zaman sözcüğümüz dolaylı tümleç değildir, zarf tümlecidir. Şimdi bununla ilgili örneklerimizi vererek anlattıklarımızı biraz daha somutlaştıralım.
Mutluluktan gözleri yaşardı cümlesinde mutluluk sözcüğü tan ayrılma halekini almıştır. Ama cümlede dolaylı tümleç değildir. Çünkü yükleme sorulan niçin sorusuna cevap vermekte ve sebep anlamı taşımaktadır. Yerimizi kıştan ayırdık cümlesinde de kıştan sözcüğü dikkat edilirse ayrılma haleki dan almıştır. Ancak zaman anlamı taşımaktadır ve yükleme sorulan ne zaman sorusuna cevap vermektedir. Ve bu yüzden de zarf tümlecidir. Kütüphaneye ders çalışmaya gidiyoruz cümlesinde ders çalışmaya ifadesi amaç anlamı taşıdığı için dolaylı tümleç değildir, zarf tümlecidir. Çünkü yükleme sorulan niçin sorusuna cevap vermiştir. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.